Merhaba arkadaşlar. Beşiktaş ve Galatasaray'ın sahadaki görüntüleri Beşiktaş'ın 3 ön liberoyla çıkmasıyla Galatasaray'ın falanca oyuncusunun eksik ya da fazla olmasıyla açıklanacak şeyler değil. Öncelikle şunu söyleyeyim. Burası bizim yeni binamız ve teras katında
Siz kalamazsınız
yayın yapıyorum. Sahaya dönersek
Ya burada bakıyorsun Beşiktaş taraftarı o Fener Fener adamlar
Ali Koç Beşiktaş ve Galatasaray'ı transfer manyağı yaptı.
ne yapıyorsunuz abi?
Morallerini bozdu. Beşiktaş ve Galatasaray yönetimleri limitleri aynen kabul ederken Ali Koç gitti 5 bankadan kefalet aldı.
Evet. Evet. Açık ara farklı.
İşini çözdü. Yapılandırma yapmadan bu kadar transfer yapıyor. İki kulüp düşünün. Başkanları ortalarda yok ya da sürekli maddi imkansızlıklardan bahsediyorlar.
Biz UEFA'ya göre hareket ediyoruz.
Bir kulüp düşünün, sabah akşam transfer yapıyor.
Öncelikli UEFA aldığı kadar sata duymak zorundayız.
Sahadaki görüntüyü netleştiren budur arkadaşlar.
Türkiye'deki kulüpte zaten biliyorsunuz herhangi bir sıkıntı yok.
Beşiktaş ve Galatasaray'da moraller sıfır.
Ama kendi ülkelerinde şöyle diyorlar.
Kimi oynatırsanız oynayın, önce moral motivasyonu yüklemek lazım.
Sattık abi. Odaklı sattık.
Futbolculara para mı dağıtacaksınız, umut mu dağıtacaksınız?
Şey elin altından yapıyorlar. Bonservis ödemedi diyor.
Dikkat edin, transferin son günü gelene kadar Galatasaray iki maç çok iyi oynadı, Beşiktaş da Trabzon'da kazandı.
El altından menajere para veriyor. El altından oyuncuya para veriyor. Kağıt üstünde ödenen bir bonservis yok. O yüzden şey yapıyorlar abi.
Ama transferin sonları yaklaştıkça gitmek isteyenler gidemeyeceklerini gördüler.
Maaşları düşük gösteriyorlar el altından. Her yerden bahane işte yani.
Zam bekleyenler indirimle karşılaştılar. Dolayısıyla moraller sıfır indi.
Abi.
O nedenle asıl sorun falancanın oynaması, filancanın oynamaması değildir. Bu iki takımın sahadaki görüntüsünün düzelmesi en başta moralle ilgili bir şeydir. O moral verilirse Beşiktaş'la Galatasaray düzelecektir. Beşiktaş bugün Mandzukic belki bitirir. Ama bitiremezse golcü sorunu sezon boyu yaşayacaktır. Galatasaray'da Belhanda sorunu belini bükecektir. Falcao da ona bağlı olarak başka bir arızadır. Yani bu iki takım sorunlarla boğuşurken Fenerbahçe keyfine bakacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla sahada 3 tane ön libero varmış, 2 tane sağ açık varmış, 5 tane sol bek, onlara bakmayın. Asıl gerçeği görün. Bu gerçeği görmeden, doğru teşhis koymadan sorunu düzeltemezsiniz. Fatih Hoca maçı bırakıp gidiyor. Sergen Hoca transferi yapanlara sorun diyor. Yönetimlerle hocalar arasındaki sorunlar da düzelmezse bu sinerji kesinlikle takımı etkiler. Bu olumsuz enerji takımı kesinlikle etkiler. Ve işlerin düzelmesi haftalar bulur. Beşiktaş bu hafta bay geçeceği için altındaki takımlar kazanırsa düşme hattına gelir. 12. haftada Galatasaray bay geçecek. O haftaya kadar doğru düzgün gidemezse aynı hafta aynı sıkıntıyı Galatasaray yaşar. Bekleyin görün. 40 yıllık tecrübeyle söylüyorum. Bu takımların önce morale ihtiyacı var. Kenetlenmeye ihtiyacı var. Aile olmaya ihtiyacı var. Takım olmaya ihtiyacı var. Şu anda da bunu yapacak olan şey yönetimlerdir. Galatasaray Başkanı haftalardır ortada yok. Beşiktaş Başkanı sürekli parasızlıktan şikayet ediyor. Bu şartlarda takımlar düzelmez.
Dayı gerçekleri böyle söyler, masallar dinlemez arkadaşlar.